Tarifelerin yaratmış olduğu belirsizlikler dolayısıyla negatif günler geçiren Amerikan endeksleri, beklentilerin altında gelen CPI verisiyle birlikte pozitif bir gün geçirdi. CPI yıllık olarak %2,9 beklenirken %2,8 olarak açıklandı. Aylıkta ise %0,3 beklentisinin altında %0,2 gelerek son dönemde artan enflasyon beklentilerini bir miktar soğutmuş oldu. Dow Jones %0,20 değer kaybederken S&P 500 %0,49, Nasdaq %1,22 değer kazandı. S&P 500 endeksinde iletişim %1,44, IT %1,58, takdirsel tüketim %1,02 değer kazanırken, temel tüketim %2,04, sağlık %1,02, ham madde %0,45 değer kaybetti. Dow Jones endeksinde IT %1,08, sanayi %0,42, finans %0,41 değer kazanırken, temel tüketim %2,44, sağlık %1,47 düştü. Avrupa piyasalarında pozitif görünüm vardı. Avrupa Komisyonu, Amerika'nın çelik ve alüminyum ithalatına yönelik tarifelerine karşılık olarak 26 milyar euroya kadar Amerika menşeli ürünlere gümrük vergisi getireceğini duyurdu. Komisyon, Amerikan ürünlerine uyguladığı mevcut tarife muafiyetini 1 Nisan'da sona erdireceğini ve tarifelerin 13 Nisan itibariyle tamamen yürürlüğe gireceğini açıkladı. Avrupa endekslerinde Euro Stoxx 50 %0,93, FTSE 100 %0,53, CAC 40 %0,59, DAX %1,56 değer kazandı. Euro Stoxx 50 endeksinde sanayi %1,91, IT %1,79, finans %1,56 değer kazanırken takdirsel tüketim %0,83, temel tüketim %0,72 değer kaybetti. FTSE 100 endeksinde ise sanayi %1,54, finans %1,45, IT %1,30 değer kazandı. Bugünkü ekonomik takvimde PPI ve haftalık işsizlik verileri takip edilecek. Amerika tarafında merakla beklenen tüfe verisinin açıklandığı işlem gününde G10 para birimleri karışık bir seyir izledi. İsveç kronu ve Japon yeni %0,69 ve %0,37 gerilemeyle günün en çok değer kaybeden para birimleri olurken, enerji fiyatlarındaki yükseliş sebebiyle Kanada ve Avustralya dolarıyla Norveç kronu günün en çok değer kazanan G10 para birimleri oldu. Dolar %0,16 yükselişte 103,58 seviyesinde işlem gördü. Tüfe verisinin beklenti altında açıklanması dolar endeksinde önemli bir değişime sebep olmadı. Euro dolar paritesi %0,27 değer kaybıyla 1.089'dan alıcı buldu. Amerikan tahvilleri satıcılı bir günü geride bıraktı. Dün açıklanan Amerika tüfe verisi %0,3 beklentisine karşın %0,2 olarak duyuruldu.
Güne satıcılı başlayan Amerikan tahvilleri tüfe verisine kısa süreli pozitif bir tepki gösterdi. 2 yıllık getirileri %3.92, 10 yıllıklarsa %4.25 seviyesine kadar gerileyerek gün içi en iyi seviyelerini test etti. TÜFE verisindeki mevsimsel kalemlerin ağırlığı sebebiyle faiz indirimi fiyatlarında önemli bir değişiklik yaşanmadı. Bu sebeple Amerikan tahvilleri kazançlarını geri vererek satıcılı bir günü geride bıraktı. Enflasyon endişelerinin yanında gümrük vergileri konusu da belirsizliğini koruyor. Bu durum piyasada sert ve dengesiz fiyatlamalara sebep oluyor. Amerikan 2 yıllıkları günü 5.2 baz puan yükselişle %3.995, 10 yıllıklarsa 4.2 baz puan yükselişle %4.320 seviyesinde tamamladı. Bugün Amerika üfe verisini, haftanın son işlem gününde ise Michigan Üniversitesi tüketici güveni verilerini karşılayacağız. Almanya 10 yıllık getirileri 1.9 baz puan gerileyerek %2.874 seviyesine geldi. Fransa 10 yıllıkları ise 3.4 baz puan gerileyerek %3.550 seviyesinde işlem gördü. Türkiye Euro tahvilleri gelişmekte olan piyasalara paralel hafif satıcılı bir günü geride bıraktı. 2 yıllıklar 2.9 baz puan yükselerek %5.391, 10 yıllıklarsa 1.2 baz puan yükselerek %7.223 seviyesine çıktı. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.